Türkiye, P K K'nın Irak'ın kuzeyindeki varlığına karşı Bağdat yönetimine yıllardır aynı mesajı veriyor. Ya siz bitirin, ya ortak şekilde bitirelim ya da biz bitireceğiz. Pençe Kilit operasyonlarını yaz aylarında derinleştirecek olan Türkiye, Irak yönetimine ilettiği bu seçenekler sonrası Bağdat'tan olumlu sinyaller geldi. Peki yıllarca ortak operasyona yanaşmayan Bağdat'taki merkezi yönetim P K K'ya karşı operasyon konusunda gerçekten samimi mi? Irak'ta devlet otoritesi yıllar önce kayboldu. O yıllardan bu yana Türkiye-Irak ilişkileri farklı bir aşamaya girdi. Sınırlarını koruyamayan bir Irak, P K K'nın bugünkü haline gelmesinde en önemli etkenlerdendi. Ardından ülkenin içine düştüğü kaos ve bölünme Türkiye-Irak ilişkilerinde birçok sorunlu başlığı ortaya çıkardı. P K K, ülkenin bölünmesi, Kerkük, kuzeydeki Kürt gruplar, su meselesi ve petrol sevkiyatı. Ama yaklaşık otuz yıldır Türkiye'nin P K K ile mücadelesi iki ülke ilişkilerinin en temel noktasını oluşturuyor.
iki bin üçten sonra baktığımızda bu federal yapıda Irak'taki farklı etnik ve mezhepsel e, yapıların kimlik politikaları üzerinden bir siyaset üretmeye çalıştığı bir süreçle karşı karşıya kaldık. O nedenle zaman zaman Türkiye ile daha yakın ilişkiler isteyen e, taraftar iktidara gelirken zaman zaman da e, Türkiye'den daha uzak e, kalmaya e, çalışan siyasetçilerin e, iktidara geldiğini gördük. Bu nedenle zaman zaman Türkiye ile de Irak arasındaki istikrarsızlığın yükseldiği dönemlere e, geldiğimizi gördük.
P K K bin dokuz yüz seksenlerin başında Kuzey Irak'a yerleşti. O dönem K D P ile anlaşan P K K bölgede terör kampları kurdu. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen beşteki operasyonu sonrası K D P ile P K K anlaşması askıya alındı. İran-Irak Savaşı bölgede merkezi otoritenin kaybolmasıyla sonuçlandı. bin dokuz yüz doksan birdeki Körfez Savaşı'ndan sonra ilan edilen uçuşa yasak bölge uygulamasıyla Kürt gruplar koruma şemsiyesi altına alınıyordu. Ancak bu uygulama aynı zamanda P K K içinde avantaj oluşturdu ve Türkiye'ye yönelik saldırıları arttırdı. Türkiye'de bin dokuz yüz doksanlardan bu yana kapsamlı sınır ötesi operasyonlarla terör örgütüne darbe indirecekti. Irak yönetiminin bölgede artık herhangi bir varlığı kalmamıştı. Türkiye, uluslararası hukuktan kaynaklanan sıcak takip hakkını kullanmayı sürdürdü.
Türkiye - Irak ilişkileri uzun yıllardır sorunlu. Sorunun nedeni ülkenin istikrarsız olması, otoritenin kaybolması, mezhepçilik ve etnik bölünme. iki bin üçteki Amerikan işgali sonrası ülke resmen olmasa da fiilen üçe bölündü. Terör eylemleri, saldırılar arttı. IŞİD, El-Kaide, P K K güçlendi. Irak kendi topraklarını koruyamaz hale geldi. Bağdat'ın bin dokuz yüz doksan birden bu yana Türkiye sınırında denetim ve herhangi bir gücü yok. Bu nedenle P K K yıllarca o sınır bölgelerinden Türkiye'ye sızdı. Türkiye de bu konuda Irak'tan bağımsız olarak kendi tedbirini aldı. Operasyonlar yaptı.
Dış müdahalenin çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Hem özellikle İran, işte Suudi Arabistan gibi Türkiye'nin bölgesel anlamdaki rakip ülkelerinin de Irak'ta etkili olması, Türkiye'nin de etki üretmesinin biraz daha önüne geçti. Ancak iki bin üç iki bin yirmi bir arası bu istikrarsızlık iki bin yirmi birden sonra nispeten daha istikrarlı bir yapıya doğru kavuşmaya başladı. Tabii bu noktada Iraklıların kendi kimliğini bulma çabasının da etkisi olduğunu düşünüyorum.
Irak, Türk dış politikası açısından güvenlik ve ekonomik anlamda önemli. Ancak bu kez atılan adımın, yani Kuzey Irak'ta yapılacak büyük operasyonun iki temel boyutu var denmekte. Operasyon hedefleri arasında şu başlıklar var. P K K'yı hareket edemez hale getirmek ve Kuzey Irak'ta terörle mücadele odaklı operasyonları derinleştirmek ve bölgeye yerleşmek, muhtemel bir Amerikan çekilmesinin ardından ortaya çıkacak yeni dengelerde masaya ağırlığını koymak, Irak'ta güvenliği sağlamak ve çıkarlarını korumak için Bağdat'a işbirliği olanağı sunmak, Irak'ta İran etkisine karşı önlem almak, alternatif oluşturmak. Türkiye son on yılda terörle mücadelede sorunu kaynağında yok etme doktrinini uyguluyor. Bu kapsamda Kuzey Irak'ta askeri varlık bulunduruyor. Türkiye Irak'ta güvenli alanların oluşması ve bu alanların birleştirilmesini hedefliyor. Bu durumda Irak merkezi hükümetinin desteği kolaylaştırıcı bir etken olabilir. Peki yıllarca ortak operasyona yanaşmayan Bağdat bugün ne oldu da Türkiye ile işbirliği için masaya oturuyor? Irak merkezi yönetimi de P K K'nın ülkeye verdiği zararı yıllar sonra anlamış gibi. Türkiye'nin kararlı tutumu da burada önemli rol oynadı. Ama Bağdat'ın tavrını zaman gösterecek.
Son süreçte özellikle Türkiye'nin sorunlu ilişkileri bulunduğu devletlerle ilişkilerini normalleştirme çabası içerisine girdiğini gördük. Tabii bunun içerisinde mutlaka Irak da e, dahil olması gerekiyordu ve Irak'ı da e, bu konsepte dahil ettiler. Tabii diğer taraftan Irak'ın kendi içerisindeki değişiklikler de bunda çok etkili oldu. Irak'ta dış politikada daha dengeli bir dış politika konseptine geçmeye çalışarak e, aslında bölgedeki merkezi rolünü e, denge unsuruna e, dönüştürme çabası içerisine girdi. Özellikle Muhammed Şia Sudani hükümetiyle beraber.
Türkiye, Pençe Kilit harekatları ile kurduğu üs bölgelerinde sınırın diğer tarafında güvenliği sağlıyor. Ancak Kuzey Irak'taki coğrafyanın çok zorlu olduğu biliniyor. Bu yüzden Suriye sınırında olduğu gibi bütüncül bir bölge yerine alan hakimiyetine dayalı geçici askeri üs sayısının arttırılması hedefleniyor. otuz kırk kilometrelik bir alanda oluşturulacak bir güvenlik koridoru, hakim alanlardaki obüs ve topçu gibi ateş destek vasıtalarının yaklaşık altmış kilometrelik derinlikte etkili olmasını sağlayabilir. Böylece büyük bir alanın P K K tarafından kullanılmaz hale getirilmesi hedefleniyor. Uzmanlara göre bu noktada Irak'ın desteği de önemli. Bağdat'ın da işin içine girmesi hem Irak hem de Türkiye açısından yeni bir döneme işaret edecektir diyen uzmanlar var. Aralık ve Ocak'ta P K K'nın saldırılarında Kuzey Irak'ta şehitler verilmişti. Şehitler sonrası Ankara, Irak'la temaslarını arttırdı ve bu bölgeden kaynaklanan güvenlik sorunlarını yaz aylarında tamamen çözeceğini açıkladı. P K K saldırıları Irak içindeki üs bölgelerinde. Burası Irak sınırının on on iki kilometre içinde, yirmi kilometre içeride olanlar da var. Amaç bu mesafeyi otuz kırk kilometre derinleştirmek. Yani dağlık bölgeden düzlük bölgelere kadar pençe, kilit alanını genişletmek. Yani P K K'nın hareket alanını daraltmak ve o bölgede tamamen hakimiyet sağlamak.
Dağlık arazideki P K K varlığı arasındaki geçişin engellenmesi, en nihayetinde de aslında Suriye-Irak arasındaki geçişin engellenmesi de planlanıyor. Bu noktada özellikle şehir kontrolü, işte sınır hatlarının kontrolü gibi unsurlar dikkate aldığımızda bu noktalarda ben Irak'ın etkili olması gerektiğini düşünüyorum. Yani Irak bu noktalarda biraz daha çalışacaktır gibi geliyor bana. Yani Türkiye sanki Irak'a biraz daha şehir hatlarındaki P K K ile mücadelede belki bir işbirliği isteyebilir ama halihazırda zaten bir istihbarat ve bir bilgi paylaşımı e, götürülüyor.
Geçtiğimiz günlerde Ankara deyim yerinde ise Bağdat'a tam bir çıkarma yaptı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın birlikte Bağdat'a gitmesi Türkiye'nin kararlılığının bir işareti gibiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bağdat ziyareti öncesinde yapılan bu toplantılarda da önemli kararlar alındı. Hazırlanan ortak sonuç bildirisine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinin başarısı için tüm çabaların ortaya konması, düzenli temas mekanizmaları tesis etmek amacıyla mutabakat zaptı çalışmalarının hızlanması, iki ülke ilişkilerinde stratejik bir çerçeve oluşturulması, Irak'ın siyasi birliğine, egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verilen önemin vurgulanması, P K K'nın Türkiye ve Irak için güvenlik tehdidi teşkil ettiğinin altının çizilmesi ve söz konusu örgütün varlığının Irak Anayasası'nı ihlal ettiğinin vurgulanması, Irak Ulusal Güvenlik Konseyi tarafından P K K'nın Irak'ta yasaklı bir örgüt kapsamına alınması ve Irak topraklarını kullanarak Türkiye'yi hedef alan örgüt ve uzantılarına yönelik alınması gereken önlemler konusunun istişare edilmesine karar verildi.
Bundan önce Aralık ayında bir görüşme yapmıştık Ankara'da. O görüşmede de tabii çok e, bu konunun üzerinde çok aşırı şekilde duruldu ve bu Irak'a son Bağdat gezisine gittiğimizde de e, Irak yönetimi e, hem e, bunun bir yasaklandığını ve terör örgütü olduğunu ilk defa kabul etti ve bunu da deklare etti. Tabii bu bizim için sevindirici bir şey. İnşallah bundan sonra da ortak çalışmalarımız olacak.
Türkiye P K K'ya karşı Kuzey Irak'ta merkezi hükümetle birlikte operasyon yapmak istiyor. Yani Irak'ı artık sorumlu hale getirmek ve Irak'ın kendi topraklarında hareket etmesini istiyor. Irak'ın son dönemde ülke topraklarının P K K'dan temizlenmesi konusunda eski oranla daha yapıcı olduğunu söyleyenler var. Güvenlik zirvesi sonrası yapılan ortak açıklamada P K K'nın yasaklı örgütler listesine alınması da bunun son örneği.
Buradaki belki de en önemli mesele e, Türkiye ve Irak'ın e, terör örgütüne karşı tehdit algılama düzeylerinin aynı noktaya gelmiş olmasıydı. Yasaklı örgüt olarak ilan edildi. Artık bu noktadan sonra Irak'ın da e, bir sorumluluk alması gerekecek ve somut adımlar atması gerekecek. Tabii bunu kırk yıldır biz P K K ile mücadele ediyoruz Türkiye olarak, ülke olarak. E, ama Irak P K K ile nasıl mücadele edilmesi gerektiğini ya da P K K'nın yöntemlerini e, bizim kadar iyi bilmiyor. E, buna nedenle e, Türkiye ve Irak arasında önümüzdeki süreçte ben e, ortak komite zaten kurulacağı ifade edildi. O ortak komite e, düzeyinden sonra e, zaman zaman e, ortak operasyonların yapılabileceğini düşünüyorum.
iki bin beşteki referandumla Irak Bölgesel Kürt Yönetimi adını alan Erbil ve Süleymaniye merkezli gruplar ortak bir yönetim oluşturmuştu. Kürdistan Demokrat Partisi ve Kürdistan Yurtseverler Birliği Türkiye ile farklı ilişkilere sahipti. Türkiye, P K K ile mücadelesi çerçevesinde bu gruplarla ilişkisini devam ettirdi. Ekonomik olarak Türkiye bölgeye katkıda bulundu. Son gelinen noktada Türkiye, Bağdat, Erbil, Süleymaniye hattında yeni adımların atılmasını istiyor. Çünkü P K K varlığı Irak Kürt bölgesinde devam ediyor. Türkiye'nin terörle mücadele tarihinde bölgedeki Kürt gruplarla teması önemli. Bu ilişki yıllar öncesine dayanıyor. Bu gruplarla inişli çıkışlı ilişkiler yaşansa da Türkiye'nin bölgede gücü arttıkça bir denge oluşmaya başladı. Bu denge Irak içinde Kürt grupların egemenlik mücadelesine de yansıdı. Kürdistan Demokrat Partisi Türkiye'nin siyasetine yakın durup genel olarak işbirliği yaptı. Kürdistan Yurtseverler Birliği ise İran ve P K K'ya yakın politikalar takip etti. Şimdi Türkiye K Y B'nin politikasını değiştirmesini söylüyor ve K Y B'yi çok ciddi şekilde ikaz ediyor.
Türkiye'nin Irak'la sağlamış olduğu e, diyalog önemli olmakla beraber I K B'nin buna güçlü destek vermemesi, e, I K B'ye de P K K'nın alanlar bulması e, terör örgütüyle mücadeleyi e, zorlaştıracaktır. Tabii e, Türkiye e, K Y B'ye ve Süleymaniye noktasına çok ciddi bir baskı e, uygulamış durumda. Yani her, hem e, nokta operasyonları yapılıyor Süleymaniye bölgesinde e, hem de e, hava sahası kapatılmış durumda. İşte e, yine e, Türkiye'den uçuşlar kesilmiş durumda. E, bu noktada K Y B ve P K K arasındaki ilişkinin e, biraz daha açıkçası e, gevşemesi e, isteniyor. E, bu hani K Y B açısından e, ne kadar kolay olabilir bilmiyorum ben. E, bunu hani e, net olarak şu an söyleyemeyiz. Çünkü Süleymaniye'de çok yerelleşmiş bir e, P K K varlığı var şu an itibariyle. E, K Y B bu P K K varlığını kullanıyor. Hem K D P ile ilişkilerde kullanıyor, hem Türkiye ile ilişkilerde kullanıyor. E, bir manuel aracına e, dönüşmüş durumda.
Basra Körfezi'nden başlayarak Irak-Türkiye sınırındaki Ovaköy sınır kapısına uzanacak bir proje söz konusu. Bu projeyle Basra'ya gelen gemilerden indirilen yüklerin Süveyş Kanalı ile karşılaştırıldığında Avrupa'ya yirmi yirmi beş gün önce erken ulaşması söz konusu. Irak'ı boydan boya geçip Türkiye'ye ulaşacak modern karayolları ve demiryollarının tamamlayıcı birer unsur olarak inşa edilmesi söz konusu. Türkiye bu yolu çok önemsiyor. Hatta bu yol Çin'in Kuşak Yol projesiyle Hindistan, Ortadoğu, Avrupa Ekonomik Koridoru'nun tamamlayıcısı olmaya aday görünüyor. Son otuz yıldır savaşlar ve terör örgütleri yüzünden otoritenin kaybolduğu Irak'ta ekonomi bir türlü düzelemiyor. Ekonominin tek kaynağı petrol. Bu da ülkenin geleceği açısından sorun yaratıyor. Petrol gelirlerinin paylaşımında da sürekli problem var. Bu nedenle Bağdat alternatifler arıyor. Irak iki bin on yılından bu yana çeşitli kalkınma projelerini hayata geçirmeye çalışıyor. Bunlardan en önemlisi de Kalkınma Yolu projesi. Türkiye de bu projeyi destekliyor, hatta öncülük yapıyor. Ama bunun için Irak'ta terör örgütlerinin varlığının sona ermesi gerekiyor.
E, Kuşak Yol Projesi'nde de atılan adımlar var.
Hı hı.
E, bu noktada Türkiye bunun bir parçası olmak e, istiyor. Yine Irak aynı şekilde bunun bir parçası olmak istiyor. Yani şu anki şartlar e, Kalkınma Yolu Projesi konusunda atılacak adımları e, destekleyici şartlar. Hem bölgesel hem küresel şartlar. E tabii e, Türkiye ile Irak arasındaki ilişkilerin e, gelişmesiyle beraber bu Kalkınma Yolu Projesi'nin yapılması Irak'taki istikrarı da e, artıracak. E, zira e, Irak'ın Basra kentindeki Fav Limanı'ndan Türkiye sınırına kadar e, bir karayolu ve demiryolu hattı planlanıyor.
Hı hı. İran, Irak'ta siyasi, askeri, enerji, ekonomik, sosyal, kültürel, dini, kısacası hayatın her alanında varlığını hissettiren bir güç. Irak'ın hayati meselelerinde İran belirleyici aktör olabiliyor. İran, Irak'taki tüm krizlerden yararlanmayı bilmiş, zaman zaman Amerika ve Türkiye'de bu fırsatları kullanmıştı. Ancak Tahran'ın Bağdat üzerinde daha etkili olduğu biliniyor. Bunun en önemli nedeni Irak'ın parçalı mezhebi yapısı. Özellikle Amerika'nın Irak'tan çekilme ihtimalinin tartışıldığı bir dönemde İran'ın bu boşluğu doldurmak için hamleler yapması kuvvetle muhtemel.
Irak'ta en etkili ülke kuşkusuz İran. Mezhebi yakınlıktan dolayı Şii gruplarla dirsek temasındaki İran bu hakimiyetini kaybetmek istemiyor. Bu durum ülke içinde rahatsızlık da yaratıyor. Haşdi Şabi olsun, kuzeydeki Kürdistan Yurtseverler Birliği olsun İran'ın yakınında duruyor. İran başka ülkelerin Irak'la ilişkilerinden de rahatsız, özellikle Türkiye'nin. Bağdat'ın birçok kararını engelleyen Tahran, Kalkınma Yolu projesi dahil olmak üzere gelişmelerden çok da memnun görünmüyor.
Türkiye'nin Irak'ta etkili olması İran'ı rahatsız edecektir ama İran'ın da şu an için elinde çok güçlü araçlar olmadığını düşünüyorum ben. Diğer taraftan Türkiye-İran ilişkileri de çok şu an itibariyle iyi ilerliyor. En son Reis'in ziyaretinde on anlaşma imzalanmıştı. Ben önümüzdeki süreçte bölgesel denklemle biraz daha bunun şekilleneceğini düşünüyorum ama şu an itibariyle İran'ın da çok bir müdahil olabilecek pozisyonda olmadığını düşünüyorum.
Türkiye gerek Erbil gerek Bağdat'la terörle mücadele konusunda eşgüdüm içinde hareket etme çabasında. Özellikle son dönemde yürütülen yoğun diplomasi sonrasında Bağdat'la P K K'ya karşı varılan mutabakatlar Türkiye'nin askeri harekatlarına ciddi anlamda destek verecek bir niteliğe bürünebilir. Böylesi bir durumda terör örgütü daha geniş bir alanda hedef alınabilir. Ancak bunların hepsini zaman gösterecek. Ankara-Bağdat zirvesi sonrası iki tarafın beklentileri var. Türkiye bir an önce P K K ile mücadelede Bağdat'ın elini taşın altına koymasını istiyor. Irak'ın toprak bütünlüğünü kendisinin sağlaması gerektiğini söylüyor. Türkiye'de Irak'a yönelik ticaret ve kalkınma projelerine ağırlık vermek amacında. Çünkü bu ülkeyle ticaret çok önemli. Ancak bunun olabilmesi için P K K başta olmak üzere Irak'taki terör örgütlerinin saf dışı edilmesi gerekiyor. Irak'taki etnik ve mezhebi gruplar arasındaki çatışmaların da bitmesi zorunlu gibi.
Ben önümüzdeki sürece daha iyimser bakıyorum geçmiş dönemlere nazaran. Bence önümüzdeki süreçte yani Irak'ın da içerisinde bulunmuş olduğu durum düşünüldüğünde ki Türkiye ile irtibat konusunda artık Türkiye ile belki zaman zaman karşı karşıya gelen kesimlerin bile artık Türkiye ile işbirliği konusunda ikna olduğunu görüyoruz ki Haşdi Şabi komutanının, işte Haşdi Şabi liderinin de bu toplantılarda yer alması, her kesimin bu toplantılar içerisinde yer alması, bu ortak açıklamayı imza atmaları bence son derece önemli.
Özetle Irak'ta son derece karmaşık ve hareketli bir döneme giriliyor. Amerika'nın çekilme ihtimali yüksek sesle tartışılıyor. İran ağırlığını kaybetmek istemiyor. Ortadoğu'da ekonomik ve stratejik denklemi etkileyebilecek bir yol projesi hayata geçirilmeye çalışılıyor. P K K'nın bölgede varlığı sürüyor. Böyle bir ortamda Türkiye sessizce beklemiyor. Ankara kendi güvenliği için yeni operasyon hazırlıkları yapıyor. Irak'ın geleceği ve refahı için de Bağdat'a işbirliği öneriyor. Bu nedenle bölgeyi hareketli günler bekliyor.
Irak'ta nispeten istikrarlı ve daha altyapıya, işte daha hizmet odaklı bir e, politikaya önem veren bir hükümet olduğunu görüyoruz. Şu an hani en azından e, belki orta ve uzun vadede Irak'ı tahmin edebilmek çok mümkün değil bildiğiniz gibi, malumunuz üzere, ama en azından kısa vadede e, ilişkilerde e, şu an ben daha ciddi ve daha somut adımlar atılabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Türkiye bu kez daha da kararlı. Bağdat'la ya da Bağdat'sız kendi sınır güvenliği için operasyonlarını derinleştirecek. Merkezi hükümete de kendi sınırlarını koruması için işbirliği çağrısı yapıyor. Irak'ın istikrarsız yapısı, etnik ve mezhebi bölünmüşlüğü, yolsuzluklar, terör örgütleri için biçilmiş kaftan. Önemli olan Bağdat'ın niyeti tabii ki. Türkiye istikrarı beraber sağlayalım, ekonomik adımları beraber atalım diyor. Bağdat bu kez birlikte harekete niyetli gibi. Bakalım bu kez olacak mı? Hep birlikte göreceğiz.